Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün Minecraft videosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Redstone yenilenme sistemleri yapacağız. 4 tane göstereceğim. Yapılım malzemeleri burada. Alayım hemen bunları. Evet. Ay, şunu alacağız. Şunu hemen alayım. Şimdi bakın, bunu buraya koyup buradan şu iki yayı böyle burası yanması istiyoruz. Şu ikisini şöyle bu şekilde bağlayıp şuna sağ tıkladığımızda Redstone yenileme sistemi açılmaktadır. Bunu denemek amaçlı şunu yapabilirsiniz. Hatta ben yapayım. Bakın. Bakın. Çalıştığında hoş, tamam. Durdularım. Birinci modelimiz bu. Bu şekil. İkinci modelimiz malzemeleri <coughs> şöyle Shift'e basıp şimdi bu gitmemesi için bu, bu, bu. Bu ise şu bir sırayı böyle, bir sırayı böyle, şu iki şeridi böyle. Şimdi bu da kızıl meşale hop hemen dur. Yapamadık. Şöyle hop dur. Hop ay. Oldu lan, dur şuradan yapayım. Hemen şöyle yapınca şöyle şunları da yavaşlat. Abi zaten burada aynı şekilde yapalım yine. Aynen redstone yanınca yapıyor. Bunu da sonlandırmak için bir tanesini kırdığımızda hepsi sönmektedir. Bunu da böyle yapılıyor. Hatta şöyle diyelim. Tamam. Hatta siz böyle bu şekilde bunu kırmanız gerekiyor bu videoda. Bu da şu an iki tane yaptık arkadaşlar. 1, 2. Şöyle bu da aynı malzemeler gerektirmektedir. Bu ise bu şekil. Bu böyle koyuyor. Dur, böyle. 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 Şu şekil yine. Hatta ben şu kapıyı da koyayım. Şunu şöyle yaptığımızda pardon. Evet, buradan da işte ayarlarını verebiliyorsunuz. Şöyle. Bunu tamam. Bu da ikinci modelimiz. Evet, şurada şöyle. Şimdi ikinci modelimiz bunlarla yapılıyor. Şunlarla. Bu her herhangi yeşil, ben yeşilde yaptığım için yeşil istedim. Yapmak istedim. Bu şekilde, şu şekil yani. Biliyorsunuz arkadaşlar. İşte şu şekil.
Şu, bunu. Bunu buraya. Bunu da buraya şu şekilde dizebilirsiniz. Şu ortaya koymayın. Bakın. Bu da bayağı bir hızlı bir şeydir arkadaşlar. Azıcık ses çıkıyor. Hatta bakın şöyle bayağı bir hızlıdır. Şurada bir tanesini kırınca olmuyor. Şunu da hepsini işte bu şekil. Şu redstone'ları şöyle şuradakileri şu şekilde kırayım aynen. Tamam. Şöyle. Tamam. Bu şekilde şuraları da birleştiriyorsunuz. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunları ayıralım. Hatta şöyle yapalım. Neyse. Yansın o. Arkadaşlar bir videoda sonuna geldik. İsterseniz tekrardan göz atalım. Bir, bu şekilde yapılıyor. 2, bunu kırıyorsunuz. Bu yani bu şekil. Şurada. Bu da bu şekil. Bunu hemen koyup kırıyorsunuz. Bu da böyle. Bu ise bu da aynı şekilde. Bunu da böyle hop yapıyorsunuz. Hemen. Bu da aynı şekilde. Tabii ki de bu öyle sıkıntı değil. Torçlarla yapılıyor. Bir oradan bir buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Redstone 1, 2, 3 ve 4 arkadaşlar. Bilgilendiyseniz arkadaşlar ya da biliyorsanız yine de videoyu hoş bulduysanız, arka planı hoş bulduysanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay diyorum. Hadi bay bay. Sesim sızıltılı geliyor. Bunu da videonun sonunda söylemek istedim. Bay bay.